Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ağızda dağılan az malzemeyle nefis bir e, kurabiye ile geldim. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Evet, yapımına e, geçecek olursak karıştırma kabına iki yemek kaşığı tereyağını ben önceden aldım. Zaten havalar da sıcak. E, on beş yirmi dakika kadar, evet, bu şekle, bu kıvama gelene kadar karıştırma kabında beklettim. Evet, böyle krema, e, krema kıvamında oluyor. Sonra üzerine küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Sonra e, yarım su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Ve yarım su bardağı da mısır nişastası ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Ve yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Aslında bir çay kaşığından az fazlaydı. Bir çay kaşığı da yeterli oluyor arkadaşlar buna. Evet, hepsini güzelce tekrar krema kıvamına, pütürsüz bir kıvam alana kadar böyle karıştırıyorum. Sonra un ekliyorum. Ben servis kaşığıyla dört kaşık un aldı benimki. Yani bir su bardağından azıcık fazla un aldı. Evet, elle yoğuruyorum artık. Evet, elime yapışmayı bıraktı. Ben de daha fazla un koymuyorum. Biraz e, başta toparlanmaz, e, toparlanmıyor gibi duruyor ama iki elimle birlikte yoğurdum. Kıvamı böyle olmalı. Çok katı olmasın, sert olur. E, unu az olursa da yayılır. Evet, şöyle bir parça alıp elimize şöyle sıkıştıralım. Sonra da yuvarlayalım. Gayet güzel yuvarlanıyor. Evet, küçük, küçük küçük yuvarlıyorum hepsini.
Ben yine de kıvamı tutturamıyorum derseniz bir yumurta kırın içine. Ben yumurta kırmadım bu sefer. Bazen kırıyorum. Evet, sonuncusunu da yapıp e, tepsiye koydum. Evet, kurabiyelerim e, tepsideki yerini aldı. Şöyle aralıklı koyalım. Çünkü e, pişerken de büyüyorlar. Birbirine yapışmasınlar. Evet, böyle e, zaten kurabiyeler küçük olduğu için çay kaşığıyla şekil verelim. Veya istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Sade de olabilir. Yuvarlayıp öyle de pişirebilirsiniz. Tadı çok güzel gerçekten. Çayın, kahvenin yanına harika oluyor arkadaşlar. Hele ki evde çocuklar varsa. Katı yağ olduğu için önceden ısıtılmış fırına koyun. Soğuk fırına koyarsanız yayılır. Az un olursa yine yayılır arkadaşlar. Evet, önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika kadar hafif pembeleşene kadar pişirelim. Evet, çıktı fırından. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Dediğim gibi siz daha az çatlamasını istiyorsanız bir çay kaşığı kabartma tozu yeterli olur. Ben yarım paket kullandım. Evet, güzel kurabiyemiz hazır. Üzerine pudra şekeri serpip afiyetle yiyelim. Afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.